Video girişi alalım Barkın senden.
Arkadaşlar bu sene yeni bir Valorant rekabete dayalı videosuyla tekrardan beraberiz. Oğlum bu kanal benim. Sen konuş.
<laughs> iki bin yirmi beşte Valorant rekabetçiye başlıyoruz arkadaşlar. Benim tip biraz garip kanka ya.
Ya kardeşim sen şunu görüyor musun? Bak, şunu. Bak yandan bak.
Aynen. Ayağı şekilsin.
Kardeşim. Aynı aynı değişen bir şey yok.
Oğlum rekabetçi yalnız bu, düzgün oyna.
Tamam. Tamam kardeşim. Bir tane şey var.
Öldüm kanka.
Ölme.
Dur seni izleyeceğim.
Yaşar. Beni izleme, ben öleyim.
Hayır.
Yaşar acil mola lazım. Acil mola Yaşar, acil.
Kanka mola var mı bunda?
Çok acil. Bilmiyorum, çok acil.
<laughs> Oğlum bombayı kurmamışız ki. Çok garip şeyler oluyor şu an ya. İlk round'u aldık ya. Armor alalım. Spectre alalım. Smoke alalım. Baba <laughs> bu neydi? Bak bak bak. Bak görüyor musun ne yapıyor bak. Oğlum adam önünde ya. Ne oluyor kanka? Şaka.
Yaşar böyle bir şey yok a**ayım.
No. yüz on vurdum lan. Oyuncu izletelim biraz. Çok kötü.
Yaşar bunlar ne, ne kadar kötü oynuyor ya.
Ben de çok kötü oynuyorum. Buna ben basınca bir şey olmaz değil mi? Kanka yüz yirmi.
Evet malım Tuğba.
Değil.
Bende hiç kimsenin sesi gelmiyor Yaşar.
Seeing is Spike Omen K
Evet fark ettim.
Benim geliyor mu?
Evet geliyor.
Oğlum sol iki. Tamam alalım kanka şu maçı haydi.
Ah, thank you, thank you.
Yeter bu kadar.
Biz maç almaya mı oynuyorduk oğlum? Söylesene ya.
Ne var?
Ya.
Demir bron bronz başlayacağız. Demir başlamayız da bronz başlarız. Demir de bronz da.
Evet kardeşim.
Aynen kardeşim.
<laughs> Anladım anladım kardeşim.
<laughs> Anladın mı kanka?
<laughs> Anladım anladım.
He will help us, we are going fucking mid.
Hayır, headshot atamadım. Oğlum spike yok. Oğlum ben spike filan demeye başladım kanka. <laughs> Ben bu oyunu var.
Yaşar sen abartıyorsun he.
<laughs> Abarttık biraz. Ne yapıyor bana mesela şu?
Ölü ölü.
Bir tane daha. Helal be size.
Diğeri gitme gitme Yaşar gitme.
One more, one more, one more.
Yakın.
Ben malım.
Ah.
yetmiş sekiz. Kötüyüz ya biraz. Ama alışacağız bu oyuna. Ah be, biliyordum da. Alırsın bu arada.
Alacağım zaten.
Alacağım zaten.
yüz kırk dokuz ya.
<laughs> Aynen.
Ne oldu oğlum?
Hiç. Ne olsun.
Girdi mi?
Kanka iki. Bakın bir şeyler yap.
Ne gibi?
Ne bileyim. <laughs> Şu maçı kazan.
Aha.
Ya kanka midde bekliyor adam. O XANTARES Crosshair. Ama XANTARES aim yok adamda.
Yo, K O, can you fucking move your fucking ass?
K O, nice lurk, nice lurk.
<laughs> Helal.
beş.
Ben dedim sana B'ye gelme şansları yok diye. Hani beşte? Hani beşte?
beş oğlum.
Mid var. Yine var mid. Barkın vur artık şunu.
Yeah, B.
Mouse gitti. Ananı s*** mouse gitti.
Utanmıyorsun değil mi yalan konuşmaya da?
Kanka gerçekten bak sıfır şaka.
Help me, help me, help me.
Bak sıfır şaka.
Yazıklar olsun.
Yok bitti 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 Yaşar bitti Yaşar bitti. Dipte hemen dipte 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 dibin dibinde.
Oğlum nerede dip?
O yanda he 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 he. Heh.
Kolaydı.
Güzel. Bak bak bak. Bak bak gördün mü? Bak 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 bak.
Oo.
Bunu
<laughs>
çocuğu seni.
Salaksın kanka.
Ananı s-
Öyle flash atar öyle vururuz adamı. iki üç.
Üstünde üstünde.
Allah çok korktum.
Oo.
Kanka.
What the fuck, man?
Wait for me, what the fuck are you doing?
Oo.
Why are you shit?
Why would you fucking not
Oo, yaptığı şeye bak.
Go and wait for me, fucking slave,
Kavga, kavga,
Oh
motherfucking.
kavga.
my god.
fucking ass? Holy shit, you're fucking ass.
Şey What is he saying?
Oo kavga.
Ne diyor? Oğlum, Snow.
Sakin sakin. iki. <laughs> Kanka adam vurmak için var ya. Öleceğimi anladım ama vurmam lazımdı onu.
Maybe City.
Three mid, I killed one, two more.
Yeah, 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 yeah.
<laughs>
What's the problem?
And you played like a fucking, fucking
Facia.
And you died and you're not, and it's not your fault when you died.
iron player. Dude, you fucking idiot. You lost the round.
You, you have ninety kills and you're top always in the fuck.
Shut the fuck up. Stop blaming others. You fucking lost the round. Shut the fuck up, you fucking piece of shit.
Var var. B var. iki. Bir tane daha.
Nice, let's go.
One more.
Nice.
Good job, good job.
Yaşar.
Kim kim baskılıyor? Ne oluyor?
Kardeşim karıştırma. Fantazilerimi karıştırma.
Ay. Çözsenize bombayı.
E G S O S Oh my god.
Nice. G G's.
L.
Eh, on sekize yirmi bayağı kötü oynadım da. İkinci maç bulundu. Abi platlara kadar kötü oynamamalı kanka. Onlar bayağı kötüydü.
Hello.
He?
Ne?
You guys have mics?
Sen duymuyor musun?
Ya ben bende yine ses gelmiyor ya. Hayır.
Kanka bir hanımefendi, hanımefendi var takımda galiba.
Bedo'yu çağır.
<laughs> Bedo? Kendime bastım canı.
Nice.
Çözüyor.
Çöz çöz. Hallettik. Baba.
Yapıldı.
Çok şey yapma kanka, çok şey yapma kanka.
Geldi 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 geldi. Hepsi sende, hepsi sende.
One more. Uh, low H P one.
Clove is one shot.
Nice.
Nice.
Good job, good job. Aa, yüz beş.
eighty. It was good bonus.
Aa.
Vandal olsa bendeydi.
Clove mid hit eighty.
Nice.
Yat aşağı kral. Bunu kaldırmasa mıydık kanka?
Sen bu hallere düşecek adam değil.
Yapma kral, koşma üstüme ya.
Böyle
Size bravo lan. Size bravo lan. Oğlum adam attı zannet.
Does he have spike? Kiku, can you flash the thing to the window?
karı. Yeah, I can try. It's better on here.
Uh, yeah, I guess.
Yeah. Yaşar nasıl dillendim görüyor musun?
Bakalım izleyeceğim, sizi izleyeceğim.
Nasıl dillendim?
Sizi izleyeceğim. Yeni bir aşk mı doğuyor? <laughs> Oo.
Okay.
Nice nice. Allah'a emanet sprey. One more, one more.
Clove was uh, on catwalk.
Aa lan Yaşar.
Hayır.
Bak ulti atacağım. Gel gel şuraya gel şuraya gel. Gel çabuk çabuk. Şunu al.
Neyi alayım oğlum, ne diyorsun?
Silahım var, silahım var, silahım var, silahım var.
Kanka. Bir tane daha, bir tane daha. Bekle.
Bana deagle at, deagle at bana. Bana deagle.
Al şunu al. Bir tane daha vardı. Bak yakın yakın yakın. Helal.
Tamam.
Duvarım yok. Ha biz de bir şeyler biliyoruz ya.
Helal. Helal. Var.
Kanka çok kötüyüm. İnanılmaz kötüyüm. Oğlum silah flash bellek <laughs> takmışlar kanka.
Tamam oğlum işte o format flash belleği. <laughs> Bakayım.
<laughs>
Oğlum tamam format flash belleği işte bu.
Ah, ah.
Lan Barkın. Bastım sana.
Amına koyayım. Ne?
Bastım bastım oyna. Yat aşağı.
Aa, benim şeyi öldürdü lan.
Aa ben öldürmedim bunu. Bir şey attı önümüze. Arka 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 kırk.
Ya vuramadım. Gitme gitme Yaşar, gitme Yaşar.
Ben onu vururum kanka, vururum. Mal değilim.
Maybe side.
Site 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 vur.
Please one twenty, one twenty.
Kaldığımız kişiye bak. Bu maçı kaybettiğimiz roundtu bu. Biri bende.
Öldürmen lazım.
Oğlum diğeri de A'daydı ha. Öldü.
Tam diğeri orada. Tamam.
Dedim de olmuyormuş.
Başın öne eğilmesin.
Valorant'ız ne demek kanka ya? Biz Valorant'ız ne demek?
Valorant. Kanka Valorant ne biliyor musun?
Ne? Anlat.
Kanka Fransa'da ee, bu ihtilal zamanında
Tamam. Tamam kanka tamam. Tamam. Bizim Clove oynamaya başladı bak, beni geçti. Diğeri de geçecek benim <laughs> ihtimal maç.
ve bu Reyna
Reyna geçemez kanka. O kadar değil hoca. Hoca o kadar değil.
Yok hocam, Bugün- o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Her
Arka biri. Kaldırdı bir de. One more short short. Kanka bombayı bombayı alın, bir şey yapın. Lan behind you behind you behind you behind you. Oğlum bizimki görmedi var ya.
Yo.
Push push B push. B açıldı. Kanka short oynamamız lazım. Mid beni vuruyor Barkın.
Yakın. Ya.
Oho.
Reyna
Bozgun. Ya bir de aldığı karakter kanka, madem oynayamıyorsun yani alma kral.
uğraşsa hani.